Değerli basın mensupları, 31 Mart seçimlerine 6 gün gibi kısa bir süre kaldı. Üzülerek ifade etmek istiyorum ki bu seçimlerde Saadet Partimize yönelik iftira, hakaret ve itham kampanyası artık doruk noktaya gelmiş bulunuyor. Dün gece saat 2'den itibaren bir kısım vatandaşlarca sahte bir el ilanı, sahte bir broşür Antalya'nın sokaklarını doldurmuş durumda. Üzülerek ifade ediyorum ki adına bu bir halk ayaklanmasıdır ifadesiyle 3 tane partiyle birlikte Saadet Partisi'ni zikreden bir grup var karşımızda. Biz bunları huzurlarınızda telin ediyoruz, esefle kınıyoruz ve kolluk kuvvetlerinin bu konuya el atmasını özellikle istirham ediyoruz. Değerli basın mensupları, Saadet Partimiz Antalya'mızda 19 ilçe ve bir büyük şehir başta olmak üzere 20 seçim bölgesinin tamamında, Türkiye'de de toplam 1389 seçim bölgesinin tamamında tek başına, kendi adaylarıyla, kendi logosuyla seçime giren tek partidir. Bunu daha nasıl anlatalım be kardeşim? Hangi dille ifade edelim? Biz bir ittifakın içinde değiliz. Bu tür banal, primitif, alçakça ifadeleri özellikle telin ediyorum. Ve bu yapılanmayı kim yaptıysa kolluk kuvvetlerimizin ivedi bir şekilde ortaya çıkarmasını özellikle istirham ediyorum. Kardeşlerim, Saadet Partisi'nin temsil ettiği görüş, Milli Görüş Hareketi'dir. 1969 Bağımsızlar Hareketi ile başlayan bu süreçte 4 tane partimiz maalesef kapatılmıştır. Birçok bedel ödeyen camiamız en ufak bir ayaklanmaya, en ufak bir sokağa çıkmaya dair hiçbir temayülde bulunmamıştır. Zira Erbakan hocamızdan biz kavgayı, gürültüyü değil, nezaketi öğrendik. Şu ifadeye bakar mısınız? Bu bir halk ayaklanmasıdır diyor. Allah'tan korkun. Allah'tan korkun. Biz bu milleti, biz bu vatanı marketten para vererek satın almadık. Şehit kanıyla aldık. Biz bir savaşa girmiyoruz kardeşim. Biz bir seçime giriyoruz. Değer mi Allah aşkına? Değer mi? Bir ittifakın içinde olmadığımızı zikrediyoruz kardeşlerim. Niçin bu iftiralara, hakaretlere, ithamlara tevessül ediyorsunuz? Dolayısıyla biz Muratpaşa İlçe Başkanım ve Muratpaşa Belediye Başkanı adayım huzurlarınızda önce Muratpaşa İlçe Seçim Kurulu Başkanlığı'na, daha sonra Antalya İl Seçim Kurulu Başkanlığı'na, yetmez yine Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunduk. Suç duyurusunda bulunduk. Bu aslı astarı olmayan, Türkiye'yi bölmeyi de ifade eden fotoğrafların da yayınlandığı alçak çukur siyasetini kim icra ettiyse ortaya çıkarılmasını da istiyoruz. Kolluk kuvvetlerimizden, seçim kurulumuzdan, Cumhuriyet Başsavcılığımızdan bu sahte belgenin ivedi bir şekilde toplatılmasını özellikle istirham ediyoruz. Değerli kardeşlerim, alındı belgelerimiz elimizde. Bu sahte el ilanlarını dağıtanların kolluk kuvvetlerince tespit edilmesini, ilgililer hakkında Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunmamız suretiyle gereğinin yapılmasını istirham ediyoruz. Çukur vardır, izzeti, şerefi, haysiyeti vardır çukurun. Çukurdan da aşağı olan bir zihniyetle karşı karşıyayız. Bu belgeyi tekrar ederek söylüyorum. Kimin yaptığını bilmiyorum. Adres gösterebilecek güç ve takatta değilim. Ama Antalya'mızın Güzeloluk mahallesinde ilk başladığı ifade ediliyor gece 2'den beri. Antalya'nın her tarafında kameraların olduğunu biliyoruz. Kolluk kuvvetlerimizi göreve davet ediyoruz. Gereğini yapmalarını istirham ediyoruz. Tarihin en alçak girişimlerinden birisi olan bu konunun açığa çıkarılmasını istirham ediyoruz. Bu duygu ve düşünce içerisinde tekrar vatandaşlarımızı teskin olmaya davet ediyoruz. Bir savaşa girmeyeceğimizi, sadece bir seçim yapacağımızı ifade ediyoruz. Ayrıca Cumhurbaşkanı da değişmeyecek. Mevcut iktidar 4,5 yıllığına bu ülkeyi idare etmeye devam edecek. Bir belediye başkanı seçeceğiz Antalya'mızda, ilçelerimizde, Türkiye'nin dört bir yanında. Bir beka sorunu varsa bunu çözecek kadrolar değildir belediye başkanları. Bunu da ayrıca ifade etmek istiyoruz. Son cümle olarak tekrar ediyoruz ki Saadet Partimiz herhangi bir ittifakın içinde değildir. Birinin tarafında ya da karşısında hiç değildir. Kendi davasının peşindedir. Bir tane daha fazla oy almanın çabası içerisinde siyasi çalışmasını arazide devam ettirmektedir. Bu duygu ve düşünce içerisinde ben milletimizin huzur ve saadetle bir seçim geçirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.